En çok e, Kırşehir'de sorulan soru, daha doğrusu biz sizin programa çıkacağınızı tanıtım jeneriyle yayınlayınca tabii insanlar da merak ediyor. Kırşehir'de e, çokça işte Afganlı sığınmacı var, Suriyeli var falan var. E, bunu çalıştıran iş adamları da var. E, bu bir gerçek, realite.
Evet.
Peki bunu yasal hale getirebilmek için ne yapması lazım işveren?
Şöyle, e, bunu belki ilk başta söyleyeceğiz ama söyleyecektik. Şimdi zaten bu programlarımızın e, amacı insanları bilinçlendirmek ve rehberlik faaliyeti yürütmek. Aklına takılan, kafasında olan ya da bir sorunları varsa onlara bir nebze de olsa çözüm bulabilmek, yol gösterebilmek. Tamamıyla rehberlik faaliyeti. Bakanımız, Sayın Bakanımız sürekli bu konuya eğiliyor. Diyor ki önce rehberlik yapacağız, ceza vermekten önce biz konuyu anlatacağız, usulünü anlatacağız, tanıtımını yapacağız. Daha sonra eğer direnen varsa, hani bu konuda bir direnç gösteriliyorsa o zaman kanunun emrettiği şekilde yaptırımları uygulayacağız. Asla amacımız ceza yazmak, ceza vermek değil, bilinçlendirmek, rehberlik faaliyeti yürütmek. Bunu e, belirtmek isterim. Şimdi malum e, bir ist, e, işsizlik oranımız var, açıklanıyor TÜİK tarafından. Yüzde dokuzlarda çok şükür aslında e, onun altına indik. Ama bir de çalışmayan, çalışmak istemeyen bir kesim var. İstihdama girmek istemeyen bir kesim var. Şimdi ha bu o da bir tercihtir. Zorla da yani o istihdamın içerisine katamayız onu. Onlar istihdama girmeyince elbette ki bazı sektörlerde istihdam açığı oluşuyor. Veya bizim e, şimdiki genç jenerasyon diyelim bazı meslek gruplarını tercih etmiyor. İşte tarım gibi, hayvancılık gibi bunlar tercih edilmiyor.
Evet. Hayvancılık gibi.
Bu kez e, ülkemizin işte konjonktürel yapısından da ötürü işte yabancı uyruklu vatandaşlardan faydalanma yoluna gidiyoruz. Bunu e, ama yabancı uyruklu da olsa mutlaka ve mutlaka sigortadan taviz vermiyoruz. Kayıtlı olacak. Kayıt altına alınacak. Bunu da nasıl yapacaklar? İşveren çalıştıracağı kişiyi e, burada önce oturma izni almış olacak. Burada oturuyor olacak. Yeri yurdu belli olacak kısaca. Ve daha sonra e, burada oturma izni alınınca ona bir geçici T C kimlik numarası veriliyor. Kalacağı süre boyunca kullanabileceği dokuzda başlayan. O T C kimlik numarasıyla bakanlığa başvuruyor. Sektörünü söylüyor. Diyor ki ben bu kişiyi çalıştıracağım, ihtiyacım var. Bakanlık ona onay veriyor ve onaydan sonra Normal bizim kendi vatandaşımızı nasıl işe alıyorlar, çalıştırıyorlarsa işverenler de o şekilde çalıştırabiliyorlar. Hiçbir beis yok. Ama e, o izin aşaması falan birazcık e, ne bileyim ya anlaşılmadı ya da zor mu geliyor diyelim. Doğru kelimeyi de bulmaya çalışıyorum.
Biraz da e, affedersin, biraz da işverenin de kolayına geliyor yani. Sigortasız çalıştırmış oluyor. O da işine geliyor, evet.
Aynen öyle. Yani işte baştan beri vurgulamak istediğim e, sadece kendisine ya da devletin işte yürüyen aktüerel yapısına zarar vermiyor bu tip olaylar. Biz bugün emekli maaşları iyileşsin istiyoruz. Hastanede sunduğumuz imkanlar daha yüksek, daha kaliteli olsun istiyoruz.
Öyle.
İstiyoruz ama burada da bir gelir gider dengesiyle sürdürülebilirlik var. Bu sürdürülebilirliği nasıl sağlayacağız? Prim gelirleriyle sağlayacağız.